Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Sitoplazma ve organeller konusuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Vural Hocam bugün kaldığımız yerden e, hücre konusuna devam ediyoruz.
Kaldığımız yerden değil mi? Hı hı.
Şimdi arkadaşlar hücrenin ilk on birini sahaya süreceğiz. Organellerden bahsedeceğiz. Tuttuğunuz takımın futbolcularının giydiği ayakkabı numarasını, hatta atletinin numarasını, her şeyini biliyorsunuz. E bunu da bileceksiniz. İlk on bir diyoruz. Arkadaşlar şimdi sitoplazma ve organeller nedir? Sitoplazma. Şimdi hücre zarı ile çekirdek arasında bulunan yarı akışkan sıvıya sitoplazma denir diyoruz Vural Hocam. Yarı akışkan sıvı derken kollodial bir sıvıdır. Yani süner böyle.
Hı hı.
Yumurtanın akına bakacak olursan aslında yumurta en büyük hücrelerden bir tanesidir. O yumurtanın akı sitoplazma kıvamındadır.
Sitoplazmadır.
Çekirdeği, yani yumurtanın sarısı da çekirdek gibi düşünebiliriz. Sevgili gençler, sitoplazmanın yüzde yetmişi doksanı sudan oluşur. Canlıdan canlıya değişebiliyor e, su miktarı. Geri kalan kısımda ise besin monomerleri, yani glikozlar, amino asitler, vitaminler, nükleotitler, nükleik asitlerin D N A, D N A ve R N A'nın yapı taşları, işte çeşitli proteinler, e, mineral maddeler, R N A, enzimler, atık maddeler bulunabiliyor.
Hı hı.
Tamam mı?
Hı hı.
Ökaryot bir hücrede çekirdek içerisinde bulunur D N A. Tamam mı?
Hı hı.
Prokaryot hücrelerde, yani bakterilerde, arkelerde D N A sitoplazmada bulunabilir. Ama biz ökaryot bir hücreden bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi sitoplazmamız öyle durağan değildir. Sürekli hareket halinde. Ee, çekirdekle zar arasında veyahut da sürekli dönen bir yapıya sahip sitoplazma. Burada ne oluyor? Birçok metabolik olay gerçekleşiyor sitoplazmada.
Hı hı.
Sitoplazma aslında organellere yardım ve yataklıkta da bulunuyor. Organeller sitoplazma içerisinde bulunuyor. Mevzumuz organeller.
Peki.
Arkadaşlar evet. Şöyle sitoplazmayı biraz daha derli toplu şekilde gösterelim dedik. Üç kısımdan oluşuyor. Sıvı kısım var. Organeller bulunuyor. Aynı zamanda bir de hücre iskeleti dediğimiz bir yapı da sitoplazma içerisinde mevcut. Sıvı kısmında az evvel bahsettik. Büyük bir kısmı suydu. Besin monomerleri vardı. İşte vitaminler, mineraller, enzimler, proteinler vardı. Organellere bakacak olursak Vural Hocam, biz organelleri zar durumlarına göre üç kısma ayırıyoruz. Zarsız olanlar var. Tek zarlı olanlar var. Bir de çift katlı zara sahip olanlar var. Zarsız olanlar ribozom, sentrozom.
Hı hı.
Tek zarlı olanlar endoplazmik retikulum, kısaca E R de diyebiliriz buna.
Hı hı.
Koful, Golgi ve lizozom.
Çift katlı zara sahip olanlarda mitokondri ve plastitler. Plastik değil, plastit. Onlar da kendi içerisinde kloroplast, kromoplast ve lökoplast olmak üzere üçe ayrılıyor. Arkadaşlar hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım. Bir de hücre iskeleti dediğimiz yapılar var. Hücreye şekil veriyor. Organellerin yerlerini falan sabitliyor. Bunlar da mikrofilamentler, ara filamentler ve mikrotübüller olmak üzere üç kısma ayrılıyor. Geçelim hocam. Arkadaşlar birinci organelim ribozom organeli. En temel organelimdir. Bütün canlılarda bulunur. Bakteriden balinaya kadar hepsinde, mantardan bitkiye, bitkiden protistalara kadar bütün canlılarda ribozom organeli hücrelerde bulunuyor. Görevi protein sentezlemektir. O zaman öyleyse şöyle diyebilir miyiz Vural Hocam? Bütün hücreler protein sentezler.
Protein sentezler.
Ribozomu varsa sentezler ki ribozom da hepsinde vardır.
Hı hı.
Arkadaşlar ribozom nerelerde bulunur? Sitoplazmada bulunuyor.
Hı hı.
Ama bazen organellerde de bulunabiliyor. Serbest halde e, sitoplazmada bulunduğu gibi mitokondri ve kloroplast organelinin içinde de bulunabiliyor. Aynı zamanda endoplazmik retikulum ya da çekirdeğin e, zarlarının üzerinde dış kısmına tutunmuş olarak da bulunabiliyorlar. Yani sitoplazmada var, mitokondri ve kloroplast organellerinin içinde, endoplazmik retikulum ve çekirdeğin dış zarı üzerine oraya bağlı olarak da ribozom organeli bulunabiliyor.
Çekirdeğin dış yapısında.
Protein ve R N A'dan oluşmuştur. Hatta yüzde altmışı R R N A, yüzde kırkı proteinden oluşmuştur diyebiliyoruz. Arkadaşlar ribozom organelinin zarı yoktu. Şu şekilde gösteriyoruz ama bunu zar olarak düşünmeyin. Şöyle bir yapı içi dolu vaziyette, tamam mı? Zar değil. <clears throat> İki kısımdan oluşuyor. Bir küçük kısım var, bir de büyük kısım var. Protein sentezleneceği zaman büyük kısım birim ile küçük birim birbirine bağlanıyor. m R N A dediğimiz yapılar küçük birime bağlanıyor ve aktifleşiyor. Büyük birimde gelip buna bağlanıyor. Daha sonra protein sentezleniyor. Çok sayıda ribozom bakterilerde, çok sayıda ribozom yan yana gelerek polizom denen bir yapıyı oluşturuyor. Şuraya hemen yanına geliyor. O da şöyle başka bir tane daha ribozom şöyle yana geliyor. Böyle yapılara biz polizom diyoruz. Seri bir şekilde aynı proteinden üretiliyor. m R N A buradan giriyor. E, tam çıkmadan bu ribozomdan diğerine giriyor. Oradan çıkmadan diğerine giriyor. Aynı proteinden şöyle seri bir şekilde üretiliyor. Bundan dolayı bakterilerde büyüme e, çok hızlı.
Çok hızlı.
Daha doğrusu yirmi dakikada bölünebiliyor bakteri biliyorsun.
Hı hı.
Polizom denen yapıları var. Ribozomlar temel organeller dedik. Yani sitoplazmada bulunduğu gibi başka organellerin içerisinde dahi organel olarak bulunabiliyor diyoruz ribozomla ilgili olarak. Bir de burada şundan bahsedeyim. Bakterilerdeki ribozom biraz daha küçüktür. Bakteride de ribozom var.
Hı hı.
Ökaryot canlılarda da ribozom var. Ama bakterilerde yani prokaryot canlılarda ribozom yetmiş S iken ökaryot canlılarda Ribozom doksan S'tir. S dediğimiz Stewart sabiti denen bir sabit büyüklüğünü gösteriyor. Genelde bu şekilde e, bulunmakta ribozom. Geçelim hocam. Şimdi zom zom devam ediyoruz. Diğeri sentrozom. Sentrozomun görevi hücre bölünmesi esnasında iğ ipliklerini oluşturmaktır. Arkadaşlar iğ ipliği derken şöyle düşünün. Şöyle hani kromozomlar vardı. Bu kromozomları şöyle kutuplara çeken iplikler. Şunlar işte iğ iplikleri. Bunları oluşturan organel sentrozom organeli.
Hı hı.
Tamam mı? Şimdi sentrozoma bakacak olursak birbirine dik iki tane tüpten oluşuyor Vural hocam. Tamam mı? Bu tüplerin her birisine sentriyol deniyor. İkisi beraber sentrozomu oluşturuyor. Şuralarda iğ ipliklerini oluşturan mikrotübüller var. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi hücre bölünmesi esnasında kendisini eşleyerek hücrenin zıt kutuplarına gider. Kendisini eşleyebiliyor. Çok ilginç. Kendini eşleyebilen, doğadaki kendini eşleyebilen nadir moleküllerden. Yapısında D N A falan da yok ama kendisini eşleyebiliyor.
Sentrozom mu kendini eşleyen iğ iplikleri mi?
Sentrozom kendisini eşliyor. Ondan sonra iğ iplikleri oluşturuyor. Tamam mı?
Dolayısıyla dolaylı olarak iğ ipliklerini ortaya çıkartıyor.
İ, iğ ipliklerini oluşturuyor.
Tamam.
Şimdi bak. Olgun alyuvar hücrelerinde yok. Olgun alyuvar hücreleri arkadaşlar e, yani daha da fazla hemoglobin taşıyabilmek için, dokulara daha da fazla oksijen taşıyabilmek için çekirdekli çekirdeğini ve zarlı organellerini organellerini eriterek kaybetmiştir. Olgun alyuvar hücresinde organel yok. Yumurtada ve sinir hücrelerinde sentrozom bulunmaz. Yumurta derken insan üreme hücresi. Yumurta hücresinde sentrozom yok. Tamam mı?
Hı hı.
İnsan üreme hücresine o zaman yumurtaya, yumurta hücresine sentrozom organeli vurulacağım spermlerden geliyor.
Hı hı.
Spermden gelir.
Ondan sonra bölünmeler başlıyor çünkü.
Evet. Çekirdek kaynaşıyor. Sentrozom da geliyor. Ondan sonra bölünme başlıyor. Yalnız e, spermde sentrozom var diye spermde bölünme yapmaz. Spermde de bölünme olmaz. Döllenme olduktan sonra e, mitoz bölünmeler başlıyor.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar sinir hücrelerinde sentrozom olmadığından dolayı sinir hücreleri bölünemiyor. Sinir hücreleri bölünemediğinden dolayı hani yapısı bozulduğu zaman, zarar gördüğü zaman yerine yenisi konulamıyor. Böylelikle felç olmuş oluyorsun. Felç geçiriyorsun. Yani beyninde mesela sinir hücreleri öldüğü zaman yerine yeni sinir hücreleri oluşturulamıyor. Bundan dolayı zaten Alzheimer dediğimiz olay, unutkanlık falan meydana geliyor. Yerine yenisi konulamıyor. Tamam mı? Şimdi nerelerde, hangi hücrelerde bulunuyor ona da bakalım. Arkadaşlar sentrozom yüksek yapılı bitkilerde bulunmaz. Fakat bazı düşük yapılı ilkel bitkilerde var. Yosun, eğrelti otu gibi ilkel yapılı bitkilerde sentrozom var. Gelişmiş yapılı bitkilerde sentrozom yok.
Aynı zamanda hayvan hücrelerinde ve mantar hücrelerinde sentrozom bulunur. Şöyle dersek yanlış olur ama ona da dikkat edin sevgili gençler. İnsan hücrelerinin tamamında sentrozom var mıdır?
Hayır, yumurtada yok dedik az önce.
Spermde de yok. Aynı zamanda sinir hücresinde de yok.
Spermde var demedik mi?
Pardon, spermde var, sinirde yok. Pardon. Ee, <laughs> S ile başladığından dolayı.
Ne biçim biliyorsun ya?
<laughs> Şimdi hayvan hücrelerinde insanda var ama insanın her bir hücresinde vardır diyemeyiz. O yanlış olur sentrozom organeli için. Geçelim hocam.
Ben bugün çok fazla katılamıyorum. Başım ağrıyor biliyorsun. Sonra ben katılırım ama sonrasında açılırsam.
Eyvallah. Şimdi arkadaşlar endoplazmik retikulum. Zarsız organelleri bitirdik. Şimdi zarlı organellere geldik. Sentrozomda ve ribozomda zar bulunmuyordu. Endoplazmik retikulum tek katlı zara sahip arkadaşlar. Hücre zarı ile çekirdek arasında uzanan kanalcıklar sistemi. Zar ile çekirdek arasında kanalcıklar sistemidir.
Bağlantı mı var arada?
Bir e, bağlantı derken bir kanal sistemi oluşturuyor. Bağlantı da diyebilirsin yani köprü gibi.
Köprü gibi, tünel gibi.
Şimdi endoplazmik, endo yani plazmanın içerisinde bulunan, retikulum da ağsı yapı manasına geliyor. Sitoplazmadaki ağsı yapı manasına gelir.
Retina.
Retina değil, retikulum.
Hayır, retina olmadığını biliyorum. Retina gibi bir yapı var ya, o da aklıma geliyor.
He. Gerçi retina da ağ tabaka olarak adlandırılıyor.
Evet.
O da <laughs> yani ama çok önemli.
Öğrendiğin iyi oldu. Bunu da kullanırsın şimdi.
Bazı kelime kökenlerinden bilgi sahibi olabiliyorsun.
Önemli.
Yani hani kim kim beş yüz milyar listelere çıktığın zaman bazen bakıyorsun adamlar kelime kökeninden doğru cevabı ulaşabiliyor.
En azından mantıkta tutmaya çalışıyoruz.
Biyolojide çok kullanıyoruz bunu.
Evet.
Arkadaşlar kısaca E R olarak da adlandırılabiliyor. Şimdi görevi nedir? Birçok görevi var endoplazmik retikulumun. Birçok. Bunlardan bir tanesi işte hücre içinde madde taşımasını sağlamaktır.
Enerji bakımı.
En azından birinci olarak madde taşımasını sağlar diyelim görev olarak. Ama başka başka görevleri de var. Birazdan anlatacağım. Peki nerede bulunmuyor? Alyuvar hücrelerinde bulunmuyor. Alyuvar hücrelerinde zaten az evvel de söyledik. Daha da fazla oksijen taşıyabilmek için, hemoglobinlere yer açabilmek için zarlı organeller eritilerek gönderilmiş.
Yok.
Tamam mı? Tüm ökaryot hücrelerde bulunur. Alyuvar hariç tüm ökaryotik hücrelerde vardır. Kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Granüllü endoplazmik retikulum ve granülsüz endoplazmik retikulum. Bazen bu bazı yerlerde ger diye de geçer. Arkadaşlar karıştırmayın. Granüllü endoplazmik retikulum, tamam mı? Şimdi niye granüllü, yani parçacıklı, partiküllü? Çünkü üzerinde ribozom organeli var. Şöyle arkadaşlar üzerinde şuralarda ribozom organeli bulunuyor. Tamam mı? Bunlara biz granüllü endoplazmik retikulum diyoruz. Üretilen proteinler buralarda işlevsel olmadığından Ne oluyor? Endoplazmik retikulumun içerisinden geçerek yapısal değişikliklere uğratılıyor. Daha da işlevsel hale getirilmeye çalışılıyor. İlk protein üretilen, ribozomda üretilen proteinler arkadaşlar şöyle düz bir zincir halindedir. Bunu biraz daha protein sentezinde detaylı bir şekilde anlatacağız. Ondan sonra bu düz ham birincil protein yapı endoplazmik retikulumun içerisinden geçerken işleniyor. Tamam mı? Üç boyutlu hale çevrilmeye çalışılıyor. Çok daha da fonksiyonel hale getiriliyor. Geçelim hocam. Demek ki o zaman protein sentezinin bol olduğu hücrelerde çok fazla miktarda vardır diyoruz.
Ulaştırma Bakanı diyordum ben bunları lisedeyken.
Çok güzel. Ona, ona da geleceğim.
İçeride taşıma yapıyor diye.
Ona da geleceğim. <clears throat> Şimdi granülsüz endoplazmik retikulum. Üzerinde ribozom yok. Eğer üzerinde ribozom yoksa o zaman boş bir boru hükmünde mi yani?
<laughs> Estağfurullah.
Demiyoruz. Ne diyoruz? Birçok olayı gerçekleştiriyor aslında. Mesela ne yapıyor? Yağ ve karbonhidrat sentezini gerçekleştiriyor. Yağ sentezi yapar. Hani karaciğer hücrelerinde mesela granülsüz endoplazmik retikulumlar bol miktarda bulunur. Karaciğer hücrelerinde o glikojenlerin oluşturulması falan granülsüz endoplazmik retikulumlarda gerçekleştiriyor. Yine yağ sentezleri granülsüz endoplazmik retikulumlarda gerçekleşir. Yine burada kas hücrelerinde kalsiyum depolanıyor. Kas hücrelerinde eğer kalsiyum yeterince depolanmazsa veyahut da ortama salınmazsa kas hücrelerinde ağrılı kasılmalar meydana gelir. Tetani dediğimiz hastalık, daha sonra bahsedeceğiz. O kalsiyumu depolayan ve ortama salan granülsüz endoplazmik retikulumdur. Yine bak karaciğer hücrelerinde <clears throat> ilaçların etkisiz hale getirilmesinde rol oynuyor. İlaçları etkisiz hale getirir.
Niye etkisiz hale getirilmesini istiyoruz ki ilaçların?
Şimdi bazı zehirli maddeler var. Ba- ilaçların her bir ilacın bir yan etkisi vardır.
Hmm. Yan etkilerini toparlıyor.
Doğal değildir yani. Yan etkilerini falan etkisiz hale getirmeye çalışır karaciğerimiz.
Hı hı.
Yine e, ne yapar? Sitoplazmadan farklı bir ortam, iç ortam yapar. Sitoplazma ortamından farklı bir iç ortam yapar. Farklı pH derecelerinde gerçekleşmesi gereken reaksiyonları, tepkimeleri orada gerçekleştirir. Sitoplazma ortamı değil de mesela şöyle endoplazmik retikulumun içerisinde gerçekleşir. Buradaki pH değişimi biraz daha farklıdır.
Hmm.
Farklı bir ortam yapar, <coughs> tamam mı?
Karantina altına almış gibi.
Evet, sitoplazmada olmaz mesela.
Hı hı.
Yine cinsiyet hormonlarını ve steroid yapılı hormonları üretir. Zaten genellikle cinsiyet hormonları steroid, yağ yapılı hormonlar, tamam mı? Yani östrojen, testosteron gibi hormonları da granülsüz endoplazmik retikulumlar üretiyor. Şimdi granülsüz endoplazmik retikulum veyahut da endoplazmik retikulum bir ağ gibi hücrenin içerisini sardığından dolayı hücre bölünmesinin başlangıcında eriyerek kaybedilir.
Hmm.
Çünkü şeylerin, e, kromozomların kutuplara çekilmesi esnasında onlara takılabilirdi. Tamam mı? Eritiliyor. Hücre bölünmesi bittikten sonra yeniden oluşturuluyor.
Malzeme orada ne de olsa.
Evet.